Herkese esenlikler diliyorum. Ben Almanca öğretmeni Mehmet Küçükyıldız. YouTube kanalım Haydi Almanca Öğrenime hoş geldiniz. Evet, bir önceki dersimizde ne yaptık? Zamanlarla ilgili yan cümlelere geçmiştik. Bugün de devam ediyoruz ve während ve solange işleyeceğiz. Peki, während ne demek? Onunla başlayalım. Nebensatz mit während, yani während'li yan cümleleri kullandığımda e, dığı sırasında iken, okur iken derken mesela aynı anda yaptığım eylemleri ifade ediyorum. Hı, şöyle bir örnek cümlelere girelim, daha net anlarsınız. Mesela iki temel cümlede ben şöyle bir şey söyleyebilirim. Ich lese das Buch. Ne yapıyorum? Kitabı okuyorum. Und trage dabei eine Brille. Ve bu esnada gözlük takıyorum. Bakın, kitabı okuyorum ve bu esnada gözlük takıyorum. Ne oluyor? Aynı zamanda yapılan eylemler bunlar. Bunu işte während'de kurabilirim. Mesela während er etwas liest. O kitap okurken, tamam, o kitap okurken trägt er eine Brille. Gözlük takar. Bakın burada während cümlem, yani yan cümlem ne yaptı? İkinci sıradaki fiili sona attı. E, temel cümlemde ne oldu? İkinci sıradaki fiilimde başa geldi. Çünkü bir öncesi yan cümle. Yan cümle baştaysa temel cümlenin fiili de başa geliyor. Yani burası onun öznesi gibi gözüküyor neredeyse. Peki während er etwas liest, o bir şey okurken e, gözlük takar. Zaman nedir arkadaşlar? Aynı. Yani bir kitap okuyorsam gözlüğümü de takıyorum. Aynı anda yapıyorum bu işi. O zaman işte während'i kullanıyorum. Şimdi während yan cümle hoş. E, sonra temel cümle geldi. O da hoş. Temel cümleyi başa yazabilir miyiz? Demiştik. Her zaman yazabiliriz arkadaşlar. Er trägt eine Brille. Burada ne oldu arkadaşlar? İkinci sırada olması gereken fiilim ikinci sıraya geldi. Tamam, bu bir temel cümle. Klasik temel cümlem. Er trägt eine Brille. Gözlük takıyor. Ee, ne zaman takıyor? Während er etwas liest. Kitap okur iken takıyor. Bu arada şeyi de hatırlatayım tekrar. Ee, ister temel cümleyi başa yazın, ister temel cümleyi sonra yazın. Tamam, önce während'li cümle yazın, sonra temel cümleyi başa yazın, e, sonra yazın. Hiçbir fark etmiyor. Türkçeden e, şöyle söyleyeyim, Almancadan Türkçe'ye çeviri yaparken yan cümleden başlayın arkadaşlar. Daha kolay tercüme yaparsınız. Şimdi tamam hocam, ben bunu çözdüm. Bir şeyi yaparken öbürü de oluyor. Gayet güzel. E, während yan cümle olduğu için während ikinci sıradaki fiili, çekimli fiili sona atıyor. E, bunu da anladık. E, Temel cümlem var, yan cümlem var. Peki hoca sen bize şeyi anlatmıştın. Hani birisi soru sorarsa o vakit yan cümle yeterli falan diyordun. Var mı öyle bir şey? Bakalım arkadaşlar. Trägst du eine Brille? Gözlük takıyor musun? E şimdi gözlük takıyor musun diye sorduğunda zaten benim temel cümlem belli. Gözlüğü takıp takmadığımı açıklayacağım. Ben bu cümleyi açıklayacağım. Öyleyse yan cümleyle e, cevap vermem yeterli olacaktır. Gözlük takma cümlesini ben açıklıyorum çünkü. Während ich etwas lese, ja. E, kitap okurken bir, pardon kitap diyorum, etwas demiş orada. E, bir şey okurken evet. E, burada temel cümleyi yazmama gerek yok. Çünkü soru bana, e, bana temel cümleyi veriyor zaten. Ama şunu söyleyeyim. Tek başına während ya da herhangi bir yan cümleyi yazmaz e, çok e, mantıklı olmaz. Çünkü ne olduğu anlaşılmaz. Çünkü yan cümle temel cümleyi açıklamaktadır. Temel cümle de aslında bir yerde e, yan cümleye bağlıdır ve onu açıklar. Şimdi burada e, ne öğrendik? Während yan cümledir. Fiili sona atar. Aynı sırada yapılan eylemleri ifade eder. Şimdi birkaç örnek daha e, yapalım. Daha net anlarız. Während er etwas liest, e, trägt er eine Brille. Her ikisi de e, aynı zamanda olmak zorunda demiştik. Peki gramer olarak da aynı zamanda mı? Liest, trägt. Bakıyorum, evet aynı zamanda. Bakın Nebensatz Präsens, liest, e, Hauptsatz yine Präsens. Tamam? İkisi de Präsens, Präsens. Yani şunu söylüyorum. Während'li cümlem, yan cümlem hangi zamandaysa e, temel cümlem de aynı zamanda olmak zorunda. Eşit olmak zorundalar. Peki hocam e, Präsens Präsens değil de başka zaman olsaydı ne olacaktı? Yani atıyorum imperfect imperfect mi olacaktı? Evet, güzel fikir yürüttünüz arkadaşlar. Während er von zu Hause arbeitete, tamam bakın geçmiş zaman arbeitete evden çalıştığı e, vakitler diyelim. E, spielten die Kinder draußen, çocuklar dışarıda oynarlardı. Tamam. E, evden çalıştığı e, zaman ne yapıyor? Çocuklar dışarıda oynuyor. Peki burada zamanlara bakıyorum. Geçmiş zamanda olan ve geçmiş zamanda ama aynı zamanda olan iki eylemi anlatıyorsam e, bakın imperfect, imperfect. Adam geçmişte çalışır iken ne oluyor? Çocuklar dışarıda oynuyor. Tamam. E, yan cümlemle temel cümlemin e, eylemleri eşit ama geçmişte. O yüzden imperfect kullandım. Hocam imperfect kullanıyorsan o vakit perfect'i de kullanırsın. Çünkü içerik olarak aynı. Doğru. Şimdi bir de ona bakalım. Während wir zu Abend gegessen haben. Bakın ikinci sırada haben e, ne oluyor? Cümlenin sonuna gidiyor. İki tane e, fiilim var cümlenin sonunda. Gegessen haben. E, bu klasik. Während ikinci sıradaki fiili sona attı. Während wir zu Abend gegessen haben. E, ne yapıyoruz? E, biz akşam yemeğini yerken geçmişte e, ne oluyor? Sind unsere Nachbarn gekommen.
E, komşularımız geldiler. Tamam. Biz yemek yiyoruz orada. E, geçmişte komşularımız da geliyor. Bakın her iki cümlede, her iki cümlede, yan cümlemde, temel cümlemde perfect, perfect arkadaşlar. Yani bizim dikkat etmemiz gereken husus ne? Yan cümlede de e, temel cümlede de aynı zamanı kullanmamız. E, çünkü yapılan eylemler aynı anda gerçekleşiyor. Şimdiki zamanda ise da aynı zamanda, geçmişte de aynı zamanda. Peki e, devam edelim. Şimdi hocam während'in benzeri bir şey vardı ya. Solange diye bir şey duydum ben. On benziyor während'e. Nedir derseniz e, dıkça, dı ya da di sürece. Burada bir süre söz konusu. Nasıl yani hocam? Şimdi während'li cümleye bakalım. Während du fernsiehst, televizyon izlerken lese ich ein Buch, e, kitap okurum. Tamam, sen televizyon izlerken ben de kitap okurum. E, şuna dikkat edin şimdi. Aynı cümleyi Solange ile kurduğumda iş değişiyor biraz. Nasıl biraz değişiyor? Solange du fernsiehst, lese ich ein Buch. Sen televizyon izlediğin sürece ben kitap okurum. Bakın burada sanki şöyle bir şey var. Sanki değil, öyle zaten bir şart var. Eğer solange'li cümledeki eylem biterse temel cümledeki eylem de bitecek arkadaşlar. Tamam? Ee, okuduğun sürece, seyrettiğin sürece kitap okurum ben de diyor. Tamam? Ee, Während'den farkı bu. Tamam? Bu süre boyunca. Während'de şöyle bir şey olabilir. Während du fernsiehst, sen televizyon izlerken e, lese ich ein Buch, ben de kitap okurum. Yani o televizyon izlemeye başlar. Beş dakika sonra ben kitabımı alırım. Okurum, o televizyon izliyordur. Sonra ben bırakırım. Ya da o önceden bitirir. Bu tür şeyler olabilir während'li cümlede. Ama Solange'de Solange'deki cümledeki eylem bittiği anda öbürü de biter. Şart koşuyor sanki. Şart demişken şöyle bir örnekle göstereyim size. Solange sie Holz schnitten, e, odun kestikleri sürece, tamam, geçmişte odun kesiyor o adamlar. Solange boyunca, o süre boyunca trugen sie Handschuhe, eldiven taktılar. Tamam, ellerine bir şey olmasın diye eldiven taktılar. Şimdi ne oldu? Odun kesme süreci bittiğinde eldiven takmaya gerek kalmadı, değil mi? Kestikleri sürece eldiven taktılar. Bir örnekte şöyle verelim. Solange es regnet, yağmur yağdığı sürece dürfen die Kinder draußen nicht spielen. Çocuklar dışarıda oynayamazlar. Bakın modal fiilim dürfen burada. İkinci sıradaydı. Ne oldu? Başa geçti. Temel cümlenin ikinci sıradaki fiil başa geçti. Çünkü yan cümleyle başladım. Evet. Burada ne oldu? Yağmur yağdığı sürece çocuklar dışarı. Yağmur bitti. Çocuklar çıkabiliyor. Ne güzel. Şimdi Während ve Solange'nin farkı bu arkadaşlar. Tamam. E, Solange sürdüğü sürece e, bu olacaktır. Koşul bildiriyor. Tamam. Dığı sürece. O olduğu sürece bu olacak. Bittiği zaman da biter ama.
Şimdi gelelim e, bir de kendimizi deneyelim. Şimdi Solange ve Während'i ayırmak çok kolay değil aslında. E, ikisini de aynı cümlede bazen kullanabiliyoruz. E, bizim ne ifade ettiğimiz, etmek istediğimize bağlı. Haydi bakalım bir de kendimizi deneyelim. Mesela man isst, tamam, yiyoruz. Spricht man nicht, konuşmuyoruz. Şimdi yedi, yemek yerken konuşulmaz mı deriz? Yoksa yediğimiz sürece konuşulmaz mı deriz? Onu düşünelim ve cevabı bulalım. Evet, yemek yerken konuşulmaz. Während'de kullanırım. Peki bir sonrakine geçelim. Er arbeitet auf der Baustelle. İnşaatta çalışıyor. Er trägt einen Helm. E, kask takıyor. Şimdi burada e, tartışırız hocam da, diyebilenler olacaktır. Während de olur, sobald de olur. Evet, ikisi de olur ama daha iyi hangisi olur? E, ne demiştik? Onu bir düşünün. Bir gereklilik, bir şart var ise o süre boyunca takıyorsa, o süre bittiğinde çıkarıyorsa, çıkarmak durumundaysa neyi kullanıyorduk? Solange. Tamam, İnşaatta çalıştığı sürece ne yapıyor? Kaskını takıyor. O yüzden solange. Şimdi şöyle bir cümle kuracağım. Er war in Deutschland, Almanya'daydı. Ee, yalnızca bir kere telefonla beni aradı. Şimdi burada vurgulamak istediğim, o kadar süre Almanya'daydı ki ama bir kere aradı beni demek istiyorum. Almanya'da iken bir kere aradı değil bakın. Almanya'da olduğu sürece bir kere aradı demek istiyorum. Sürece dediğim için hemen Solange çıktı tabii ki. Peki son bir tane daha yapalım. Ee, wir schauen einen Film an. Film izliyoruz. Wir essen Popcorn. Ee, mısır patlağı yiyoruz. Patlamış mısır yiyoruz. Ee, şimdi film boyunca mı mısır patlağı yeriz? Film izlerken mi mısır patlağı yeriz? Hangi cümle daha doğru olur? Während. Tamam. Film izlerken mısır patlağı yiyoruz derim. Neden? Çünkü film bitmez ama mısır patlaklarımız bitebilir. Değil mi? Ama o esnada ben mısır patlağı yedim mi? Yedim aslında. Tamam. Aradaki fark bu arkadaşlar. Während ve Solange e, açısından incelediğimizde.
Peki, e, Während ve Solange konusunu bitirdiğimize göre e, eğer bir ışık yandıysa bir beğeni tuşuna basın lütfen. Eğer hoşunuza gittiyse öğrendim hocam, emek harcamışsınız, teşekkür ederim derseniz, Dankeschön derseniz yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Çok sevinirim. Ee, bir de takıldığınız bir şey olursa mutlaka yorumlar kısmından sorun. Ee, dönerim, cevap veririm arkadaşlar, merak etmeyin. Ee, son olarak da şunu söyleyeyim. İhtiyacı, Almanca öğrenmeye ihtiyacı olan arkadaşlarınız varsa mutlaka linkleri paylaşın arkadaşlar. İnsanlara e, yardımcı olalım. Peki, şimdi konumuz bittiğine göre sizlere tschüss diyorum, esen kalın diyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.